Ey şehri Ramazan! Ne güzeldi. Bir ayı dolu dolu geçirdik şehrimizde. Şehrimizin en güzel yerlerini doldurduk. Şehrimiz için kültürel ve tabii ki çocuklarımız için de eğlenceli, birbirinden güzel ve önemli birçok etkinliğe imza attık. Palyaçolar, Hacivat ve Karagöz, ilahiler, semazenler ve daha fazlasıyla. Hatta palyaçolar da bizden daha mutluydu burada oldukları için. bin iki yüz vatandaşımızı iftar çadırımızda sımsıcak, temiz ve nezih bir ortamda buluşturduk ve hep beraber dualar ettik. Aynı zamanda her gün üç yüz elli öğrencimize sıcak yemek, her gün yüz elli ihtiyaç sahibi aileye de evlerine kadar sıcak yemeklerini götürdük. Bu arada tüm birimlerimizle yine nezih ve güzel bir Ramazan geçirmesi amacıyla tüm ekiplerimizle sahadaydık. Bu şehre Ramazan çok yakışıyor. Teşekkürler Siirt.